Hemen altına geçelim mi buradan?
Bakalım altına dört bin doların yine altında binde yedilikte bir geri çekilme var bugün fiyatlamalarda. E, bu arada Kasım ayı genelde hani Amerikan borsaları için de hep iyi geçmiş. Birazdan biz de zaten detaylandırırız orayı ama hani dünya borsalarının da e, Kasım ayı, Kasım ayı seviyor.
Yani Kasım'da aşk başkadır dedik. Bütün borsalar için aynı.
Evet, Kasım'da biz başka değil, Kasım'da bütün dünya borsaları herhalde başka. Bakalım bu Kasım nasıl olacak? Tabii bundan önce böyle olması bundan sonra böyle olacağı anlamına da gelmiyor. Bahsettiniz hani dört yirmi on yıllıklarda ya da D X I'de yüz iki seviyesi dikkatli olunması gerekiyor diye. E, güçlenen dolar altını baskılıyor mu Cüneyt Bey?
An itibariyle baskılıyor. Yani eş zamanlı hareket ettikleri çok dönem gördüm korelasyon olarak. Hı hı. Yani normalde ters korelasyondur. Dolar endeksi yükseldiği ortamda altın düşerdi ama biz pandemiden sonra, pandemi, Rusya-Ukrayna savaşı, bankacılık krizi gibi koşullarda beraber yükseldiklerini de gördük. Ama günün şartları farklı. Bir de dört bin dört yüz görmüş bir altının düzeltme seviyesine gelmesi de normal karşılanmalı. Çünkü şu kanalın dışına taşmıştı. dört bin beş yüze doğru gidiyordu hareket. Oradan bir düzeltme mümkün diyorduk ve ben buradan al demem. Düzeltmeyi beklerim. Hı hı. Düzeltmenin de içindeyiz. Fakat düzeltmenin nereye kadar geleceğini belirleyeceğimiz alana geldik. Şu an gözde beş haftalık ortalama dört bin. on üç haftalık ortalama üç bin sekiz yüz yirmi sekiz. Son döndüğümüz yer. Tam da şu kanal. Eğer önümüzdeki günlerde dört bin altında üç bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz kırılacak olursa düzeltme daha da derinleşir. Böyle bir ihtimal de var. Ve bizi yirmi bir otuz dört haftalık ortalama bandına götürür. Yani şu bölgeye taşıyıcı olan bak parabolik diren trendin ve tüm hareketin dört ana ortalama üzerinde destek bularak ilerlediğini gördük. Tek denenmeyen en alttaki otuz dört haftalık ortalamaydı. Şimdi artık orası da potansiyel olabilir o zaman. Eğer üç bin sekiz yüz üç bin sekiz yüz elli altına fiyat görüyorsak, hareketin üç bin beş yüz üç bin yedi yüz bandında denge bulması trendi değiştirmez. Uzun vadede hala altın çok kıymetli, çok risk var. Hmm. O risklere karşı mutlaka pozisyonlarda altın tutmaya devam ediyoruz. Hı hı. Ama yeni alımlar, buradan öyle buradan kar aldık isek bu karı tekrar altına dönmek için sanki potansiyel bölge üç bin beş yüz üç bin sekiz yüz bandı olacak gibi. Haftalar önce de bunu söyledim. İki haftadır bunu söylüyorum. Hı hı. Haftalar önce demeyeyim. Ama Bunun istisnası ne biliyor musun? Eğer ons altın dört saatlik grafik şu an yok. Hı hı. Ezberden konuşuyorum. dört bin elli, dört bin yüz yirmi beş üzerine kendini atarsa bu düzeltme bitme ihtimali taşır. Yukarı yönlü tekrar sorgu başlar. Hı. O notu da verelim. Ama grafik şu an aşağı yönlü ihtimal alım fırsatı verecek bir ihtimal üzerinde daha kurgulu. Hemen gümüş diyelim.
Biraz evet hızlanıyorum. Gümüşe geçelim. Oradaki geri çekilmeler daha sert olmuştu.
Normal, sert giden sert döner.
Çok daha hızlı yükseldi.
Bir de yukarı çabuk gitti. Şöyle bir teamül de vardır. Her zaman kural değildir ama sert düzeltme gösterenler yukarı yönlü hareketin daha bitmediğini de bize gösterir. Biz bunu daha önce gördük. S and P'de gördük. Birazdan yani öyle bir grafik gö- göreceğiz ki S and P'de bodoslama gelmiş, bodoslama yukarı gitmiş. Şimdi gümüşte de ben farklı bir hareket beklemiyorum. Trend bitmemiştir. elli beş dolar hedefimize yaklaşmıştır. Bizi haklı çıkarmıştır. Ama bizim başka hedeflerimiz de var. Yani elli beş üzerinde altmış beş, yetmiş, seksen dolara kadar hedeflerimiz var. Bir, bir buçuk yıllık perspektifte. Uzun vade veriyorum belki. Ama bunu kısa sürede de görebilir. Bar boyları uzar demiştik. kırk doların üzerinde uzadı. Şimdi şu bölge kırk dolar kırılmadıkça kırk kırk beş bandı hem potansiyel destek hem de o bandın içindeki alımların gücü gümüşün trendini koruyacak şekilde gelecektir bana göre. Gümüşün yolu uzun bana göre. Hatta altının bir tık üzerinde de olma ihtimali hala masada bana göre. Hele A B D-Çin anlaşması realiteye e, uzanırsa zaten bu gümüşü destekler. Diyelim A B D-Çin anlaşması olmadı, tekrar probleme döndü. Yine gümüş hı hı. önemli olur. Özetle hala long bir piyasa, long piyasanın düzeltmesini yaşıyoruz gümüşte diyelim. Bitcoin'e bakalım.
Bakalım, sert bir düşüş dört ayın en düşük seviyesine geldi. Bu arada aşırı korku bölgesine gelen e, piyasa duyarlılığını görüyoruz ve son yedi ayın en düşük bölgesine gelmiş. Tabii altcoin'lerde e, bu değer kayıplarının daha sert olduğunu da takip ediyoruz Cüneyt Bey. Yani Ethereum üç bin beş yüz doların altına geriledi. Ne diyeceğiz? Korku açgözlülük endeksinde de sanki alarm veriyor piyasa. yüz üzerinden yirmi yedi puana bir gerileme görüyoruz.
Normal. Yani bunu mühim olan bu haftalık kapanışta teyit edilirse fena. Hmm. Yani e, onun için Fed'in açıklamaları e, hala Miran konuşuyor. Yani hala söylem üretiyor. Powell'dan daha çok konuşuyor. En azından onu hmm. görüyoruz. E, Trump'ın söylemleri, hükümetin açılma e, süreçleri ve tabii Bitcoin'in arkasındaki potansiyel gücün sorgulandığı bir dönem.
e, içindeyiz. Ama bu düzeltmeyi beklediğimiz bir düzeltmeydi. Senle de söylüyorduk, hatırlıyorsun. Şu bölgeye geldiğimizde yüz yirmi iki yüz yirmi altı idi o zaman. Şimdi yüz yirmi iki yüz otuza döndü o bölgede. Bak bir, iki, üç, dört. Burayı yukarı yönlü kıramazsak düzeltme kaçınılmaz. Önce ortalamalara gelir. Ortalamaları tutmazsa yüzlere doğru bir hareket potansiyel demiştik. Daha önceki yayınımızı açıp izleyebilirler. Yani iki üç haftadır biz bunu e, yayınlarımızda dile getirmeye çalışıyoruz Bitcoin'i işlediğimiz zaman. Şimdi önemli olan şu. Bak kalıba. Son tüm hareketler iki bin yirmi dörtten beri. Genelde maksimum yeşil olarak gözüken elli beş günde sonuçlanmış, sonlanmış, oradan alım gelmiş. Trend bitmedi yukarı yönlü ama bir sinyal var. Sinyal en kısa vadede beş haftalık ortalama on üç haftalık ortalamayı aşağı yönlü kırdı. Bu ihlal olarak kalmazsa, yani önümüzdeki birkaç gün içinde ve haftalık kapanışla yüz on yüz on ikinin üzerine çıkacak bir Bitcoin görmezsek, bu Bitcoin gelir doksan dokuz yüzleri test eder. Alım için fırsattır. Tamam ama ola ki bir, bir buçuk senedir yapmadığını yapar ve o elli beş haftalık ortalamayı kırar ise sevgili Gözde, o zaman düzeltme derinleşir. Bak burada bir rakam var. seksen sekiz doksanlara kadar düzeltme. Çünkü son dönüşümüz yetmiş beş dolardı. yetmiş beş dolardan buraya gittik biz. Burada zaman geçirdik. Bir daha yetmiş beşe gitmemek için şu iki ortalamanın çalışması çok önemli olacak. O da doksan dokuz doksan bandı diyelim. Hatta doksan yüz bandı diyelim. Burası destek olarak çalışmalı Bitcoin'de diyelim.